Merhabalar dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir slot, yeni bir bin x serisi. Bildiğiniz üzere bir süredir video atamıyorum. Bunun sebebi iş dolayısıyla çok yoğunum şirkette. Bayağı yoğun olduğum için devamlı bir şekilde sürekli video atamıyorum. Bugün şu anda geldim ve Nightmare slotunu keseceğiz. Çöp slotu bildiğiniz üzere. Ortalamasını az çok biliyoruz. Bu slotta bugün yani tek farkımız şu olacak diğerlerinden. Itemlarımızda birkaç değişiklik var. Şöyle yedi mitril setimiz, yedi E E'miz, artı üç dual emirimiz, artı iki Judy beltimiz ve old takılarımız var. Bunun yanında bir Helenit yedimiz, iki tane de Iron bombumuz olacak. Yani dört bowl'la yapacağız bu slotu. Arkadaş A F K'ydi sanırsam, cevap vermedi. Yazdım. Bayağıdır da bekliyorum. E, Priest'ten sadece kendime buff attım. Yani bir yarar olacağını dahi düşünmüyorum ama olsun. Nightmare slotunu döneceğiz. A P'mize bir bakalım. Hemen sizlere bir göstereyim A P'mi. Şu anda aktif şekilde iki bin yüz on altı A P'miz var. Fena değil. Kestiğimiz mob sayısını sizlere göstereyim hemen. Şurada gördüğünüz üzere yüz yirmi dokuz bin iki yüz seksen bir mob kesmişiz. yüz otuz bin iki yüz seksen bir mobda bitireceğiz arkadaşlar. E, şu anda üzerimdeki pot sayısını göstereyim sizlere. sekiz yüz otuz tane bankamda, yani V I P'imde var. beş yüz tane de cam potu var. Yeterli olacağını düşünüyorum. Hadi başlayalım. Bu arada bu videoda şöyle göstereceğim. Şimdi buz falan olmadığı için bu slotta sizlere gösterebileceğim. Her üzerim tamamen dolduğunda satış yapacağız ve bu satışın sizlere hani bir her dört silahım yandığında ne kadar para kastığımızı göstereceğim. Haydi başlayalım. Evet. Şimdi sizlere bir şey anlatacağım. Abi basit bir şekilde açıklıyorum olayı. Şimdi benim bildiğiniz üzere şimdi Nightmare slotunda kasıyorum. E, slotta çocuğun biri vardı. Yani şöyle biri vardı. Adam slotun yan tarafına bırakmış çarı. Tamam mı? Abi yaklaşık kırk dakikadır falan dönüyorum slotu. kırk dakikadır kimse gelmedi. Atak veren olmadı. kırk dakika sonra geldi ve bana şunu diyor. Slotta ben vardım, çık. Ben slotu buraya bıraktım. Zaten çarı buraya bıraktım. Hani slottan çık diyor. Ya ben şimdi bu slottan neden çıkayım? Bana bir açıklasın. Desin ki hani bana. Abi ben dolu slota girmedim. Boş bir slot. Yani kimse kırk beş dakikadır atak vermiyor slota. kırk dakikadır kırk beş dakikadır atak verilmeyen slota ben giriyorum. kırk dakika kasıyorum. kırk dakika sonra diyor ki ben buradaydım. Birader askere gittin geldiğinde slota mı girdik? Hani ben de böyle yapayım abi. O zaman C Z A C'e geçeyim. C Z A C'de ben çarı bırakayım. Biri geldiğinde hop birader slotta ben vardım. Çünkü çar burada bekliyor. Böyle iş mi var yani? Çok saçma. Neyse. İlk turda e, bir buçuk M kastık çünkü R P R'ler geldi. K S'leşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Devam. Evet. İlk full R P R'miz geldi. Aslında üç silah yandı. E, Helenit'te almost yani. Çok az kaldı. E, V I P key'imiz de doldu. Şurayı bir boşaltayım ben. Ondan sonra hemen göstereceğim size. Evet. Şöyle görebildiğiniz üzere sağ altta zaten görülüyor. Toplam dört nokta yedi M civarında bir nakit oldu. Devam ediyoruz. E, bin tane daha var şu ana kadar.
Devam. Bir turun daha sonuna geldik. Şöyle beş nokta iki M nakitimiz var. Şu üzerimdekileri satacağım yine. Bir bakalım ondan sonra. Evet, şöyle sağ altta görebildiğiniz üzere gelen coinler görünüyor. yedi M bir nakitimiz oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Tahminimce şu an kestiğimiz mob sayısına da görecek olursak yüz yirmi dokuz bin altı yüz doksan altı mobdayız. Devam. Evet dostlar, şimdi sağ şurada sağ altta da görebildiğiniz üzere yine bir satış yaptık. sekiz nokta sekiz M'lik bir nakitimiz oldu. Devam etmeye çalışacağım ama dışarı çıkmak zorunda kaldım. Slot dolu olabilir. Bir bakacağım tekrardan. Evet dostlar, yani bitmek üzere açıkçası. Şöyle kestiğimiz mob sayısını göstereyim sizlere. yüz otuz bin iki yüz altmış sekiz, başladığımız sayı iki yüz seksen birdi. Yaklaşık bir elli tane daha keseceğim. Burası tamamen dolu bu arada. Kesmemin sebebi size şu. J R'ye girdim ve J R'yi kazandık. Bunun için kesmem gerekiyor. Çünkü oradaki bütün moblar falan filan derken bir onları da saydığını düşünüyorum. Bu konuyla ilgili çok bir bilgim yok. Eğer bilgisi olan varsa yazabilir bana. Oradaki moblar da sayılıyor mu? Kontrol etmeyi unuttum. Şu anda ben şu üzerimi boşaltacağım işte. Şu üzerimdekileri falan satacağım. Şu an üzerimde on dört M var. Onları sattıktan sonra tekrar bakacağız. Devam. Evet dostlar, tekrardan geldik. Şurada tekrardan açayım. Ee, seksen birdi hatırlarsanız. Yani yaklaşık yirmi beş otuz tane falan, otuz tane mob fazla kestik. Bunları da şeye saydım kendimce. E, J R'de girdiklerimi saydım. Eğer bu noktada e, bilgisi olan arkadaşlar varsa bilgi verirlerse çok iyi olur. Ben sayılıyor diye biliyorum. Onun için bir otuz kırk tane fazla kestim. on yedi M arkadaşlar. on yedi M bir nakit para kastık. Yaklaşık bin mob'dan. Peki bu noktada giderimiz yok mu? Arkadaşlar giderimiz var tabii ki de. Hemen gidecek giderlere de bakacak olursak eğer. Arkadaşlar dokuz yüz civarında mana potumuz vardı. Bunun yani beş yüz tane mana potu harcadık. Yaklaşık bir beş yüz tane de cam potu harcadık. beş yüz cam potu ve beş yüz mana potu giderimiz var. Başka bir giderimiz var mı? Arkadaşlar yani başka bir giderimiz yok bu noktada. Kastığımız para güzel bir para gibi geliyor. on yedi. Ortalama on iki M civarına bir para kasmış olduk. on iki M. bin mob'da on iki on üç M. Daha önceki çöp slotlarından bir farkı var mı? Yok. Aynı civarlarda. E, ama bu slotta daha fazla kasılabilir mi? Evet, kasılabilir. Ben bir tane hani toplam beş slotun dördünü kesebiliyorum. Bir tanesi hep ayakta kalıyordu. Yani hiç ayakta mob kalmazsa eğer daha fazla kasılabilir. Yani benim kastım mesela on yedi M'de bu on dokuz ila yirmi M civarına da kasılabilir.
Yani benim sizlere tavsiyem bu noktada hem daha az gider hem de daha fazla kar için arkadaşlar itemlarınız yüksek olması lazım. Ben şuradan hemen yine A P'mi ve def'imi göstereyim sizlere. iki bin yüz on altı A P'miz var. Bu arada sadece Wolf'le. yedi yüz altmış beşte defansımız var. Yani yüz defimiz açık olur. Itemlarımız işte şu anda mesela Judy iki, yani Emir ikiler, Kok birler, işte Kok üçler belki, Rogue Earring'ler ya da Old Akıllı Yetenek yerine V D N gibi bir şey itemler olsa daha da yüksek şekilde verim alabiliriz. Ya da işte Emirler yerine Folder olsa ya da farklı itemlar daha iyileri çıksa daha da iyi olabilir. Ee, benim elimdeki bütçe bu. Bununla yapabiliyorum. İzlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.